Merhaba, bu videoda size Apple iPad Pro M5'te Apple Intelligence nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Öncelikle ayarları açmamız gerekiyor. Şimdi aşağı kaydırın ve Apple Intelligence ve Siri'yi bulun. Etkinleştirildiğinden emin olun. Ayrıca ilk kez açıyorsanız tüm Apple Intelligence yazılımı ve özelliklerinin indirilmesi gerekebilir. Apple Intelligence cümlesinin altında bir bildirim göreceksiniz. Wi-Fi'nizin açık olması gerekiyor, bağlı olmalısınız ve ardından her şeyin indirilmesini beklemeniz yeterli. Şimdi Siri ile başlayalım. Siri isteklerini görebilirsiniz. Burada öncelikle dili seçebilirsiniz. Listeden desteklenen bir dili seçebilirsiniz. Şimdi aşağıda Siri ile konuş ve yaz özelliği var. Benim durumumda Siri'yi başlatmak için Siri veya Hey Siri olarak ayarladım. Ayrıca ikinci seçeneği de seçebilirsiniz ya da tamamen açıp kapatabilirsiniz. Siri için sekme tuşuna da basabilirsiniz. Siri ile konuşmak için yan düğmeyi basılı tutabilirsiniz. Ve ayrıca alt kenara iki kez dokunduğumuzda ona yazabiliriz. Tıpkı böyle. Görüyorsunuz, ortaya çıktı. Şimdi bu işlevde kalacağım. Daha sonra nasıl başlatacağınızı göstereceğim. Ayrıca kilitliyken Siri'ye izin ver seçeneğini de etkinleştirebiliriz. Sesi değiştirebilirsiniz. Siri yanıtlarını etkinleştirebilirsiniz. Ayrıca Siri sayesinde telefonu kapatabilirsiniz. Örneğin bir görüşmedeyken bu işlevi etkinleştirebilirsiniz ve ardından tek yapmanız gereken Hey Siri kapat demek. Arama otomatik olarak sonlandırılır. Bunu etkinleştirelim. Ancak şunu bilmelisiniz ki bunun yalnızca FaceTime gibi bazı uygulamalarda çalışabileceğini bilmelisiniz. Her uygulama desteklemez. Sıradaki konu Siri ile mesajlaşmak. Mesajları hızlı göndermek için mesajları otomatik gönder seçeneğine tıklayabiliriz. Böylece Siri göndermeden önce ona istemez. Bu seçeneği açmak size bağlı. Altında mesajları oku seçeneği var. Siri listedeki dilleri kullanıp mesajları da okuyacak. Bu birinci dili değiştirmez. Siri dinler ve yanıtlar. Eğer isterseniz dil ekleye tıklayarak bu listeden bir dil ekleyebilirsiniz. Şimdi önce Siri'yi başlatmayı deneyelim. Belki de buradaki tuşa basılı tutarak yan tarafta bir tuşumuz var. Ona basılı tutmanız yeterli. Şimdi çerçevelerdeki renkleri görebilirsiniz. Ve bu Siri'nin artık sesimi kaydettiği anlamına geliyor. Şimdi bir de şunu deneyelim. Cümleyle deneyelim. Şimdi bu cümleyi kullanarak bir deneme yapalım. Hey Siri, tekrar diyorum, Hey Siri. Hayır, sanırım sesimi kaydetmeyi unuttum. Konuşmamı kaydetmeyi atlamış olabilirim. Bu muhtemelen sorunun kaynağı. Çünkü normalde çalışması gerekiyordu. Eğer ses kaydı yapılmadıysa sistem beni algılayamaz. Şimdilik belki de kapalıyı seçelim. Yani şu an için en iyi seçenek kapalı modu olabilir. Daha sonra tekrar deneyip sorunun çözülüp çözülmediğini görebiliriz.
Tamam. Evet. Devam ete tıkla. Ve şimdi önce sesimizi ayarlamamız gerekiyor. Şimdi ekranda gördüğümüz o cümleleri basitçe söylememiz gerekiyor. Hey Siri, hava nasıl? Hey Siri, hava nasıl? Hey Siri, bir mesaj gönder. Hey Siri, 3 dakika için bir zamanlayıcı ayarla. Hey Siri, eve yol tarifi al. Hey Siri, biraz müzik çal. Tamam. Şimdi bittiye tıkla. Ve şimdi her şey başarıyla kaydedildi. Şimdi bu ifadeyi söylediğimde Hey Siri başlatıldığını görebilirsiniz. Yani her şey yolunda gitti. Artık Siri sayesinde birçok şey yapabiliriz. Ekranda örnekleri görebilirsiniz o cümleler. Yani örneğin Siri'ye hava durumunu ya da bir yere nasıl gidileceğini sorabiliriz. Örneğin ondan bir şey Google'da aramasını isteyebiliriz. Çünkü bazı bilgilere ihtiyacımız var. Hadi deneyelim. Öncelikle uzaktan bir alarm kurmayı deneyelim ve Siri'den bunu bizim için yapmasını isteyelim. O halde önce onu başlatalım. Hey Siri, saat 3'te bir alarm kur ve adını market alışverişi yap olarak belirle. Tamam. Teşekkürler Siri. Tamam. Ekranın üst kısmında bunun başarıyla ayarlandığını görebilirsiniz. Ama hadi kontrol edelim. Doğru mu? Saat 3'te market alışverişi yap alarmının etkin olduğunu görebilirsiniz. Yani her şey olması gerektiği gibi gitti. Şimdi başka bir şey deneyelim. Yine Siri'yi kullanarak ona hava durumunu soralım. Mesela New York'ta. Hey Siri, şu anda New York'ta hava nasıl? Teşekkürler Siri. Ve gördüğünüz gibi cevabımızı aldık. Şu anda 12 derece. Yani Siri'yi bu şekilde kullanabileceğinize dair bir örnek. Tabii ki başka şeyler de var ama o özellikleri keşfetmeyi size bırakıyorum. Sıradaki şey, ayarları açalım. Şimdilik Siri'yi bir kenara bırakalım çünkü sıradaki uzantılarda örneğin ChatGPT var. ChatGPT bir yapay zeka botu ve ona da aslında istediğimiz her şeyi sorabiliriz. Ondan yanıtlar alabiliriz. İnternetteki şeyleri arayabiliriz. Size nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle ChatGPT'yi kullana tıklayın ve ayarlamamız gerekiyor. Yapmak için ileriye tıklayın. Ardından etkinleştire tıklayın ve ayrıca ChatGPT hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Hiçbir şey için ödeme yapmanıza gerek yok. Ancak ChatGPT Plus'ı kullanmak isterseniz ödeme yapmanız gerekecek.
Ona tıklarsanız aylık bir abonelik için ödeme yapmanız gerekir. Ve şu anda benim durumumda fiyatı Polonya zlotisi olarak gösteriyor. ABD'de ise dolar olarak ise aylık yaklaşık 25 dolar civarında bir şey olur. Tamam. Ayrıca ChatGPT bir uygulama olarak da indirebiliriz. Tıpkı böyle aça tıklayarak. Şimdi basitçe bekleyelim. Devam ete tıklayın. Ve şimdi görebileceğiniz gibi geçici bir sohbetimiz var. Cümlelerimizi manuel olarak yazabiliriz. Daha önce de söylediğim gibi. İstediğimiz herhangi bir şeyi yazabiliriz. Burada bilmiyorum ödevimizi bile yapabilir ya da bilgi arayabiliriz. O yüzden hadi bununla bir şeyler yapmayı deneyelim ve ayrıca sesli komut kullanalım. Diyelim ki aslında şunu öğrenmek istiyoruz. Hayır, ilk iPad ne zaman çıktı? Yani ilk iPad'in piyasaya sürülme tarihi tam olarak ne zamandı? Bunu merak ediyoruz. Apple tarafından ne zaman üretildiğini öğrenmek istiyoruz ve cevabımızı almalıyız. O yüzden bu soruyu ChatGPT'ye sormayı deneyelim. Ama önce bir hesabımızın olması gerekiyor ve şimdi devam etmemiz lazım. Devam ete tıklayalım ve benim durumumda Apple hesabını kullanacağım. Şimdi de şifreyle giriş yapmam gerekiyor. Tamam. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim çünkü yüklenmesi gerekiyor. Lütfen birazdan devam edeceğiz. Tamam. Şimdi o soruyu soralım. İzin ver seçeneğine tıklayın. Ve Apple tarafından ilk iPad'in ne zaman üretildiğini soralım. Hey, başlamak için hazırım. Bunu istemiyorum. İlk iPad'in ne zaman üretildiğini merak ediyorum. Hayır, mikrofona erişmem gerekiyor çünkü bu bilgiye ulaşmak için sesli arama yapmak istiyorum. Ama yine de Apple şirketi tarafından ilk iPad'in tam olarak hangi yıl ve hangi tarihte üretildiğini bana söyleyebilir misin? Tamam. Gördüğünüz gibi cevabımızı aldık. Bu ChatGPT'yi nasıl kullanabileceğimize dair basit bir örnek. O çok daha fazlasını yapabilir ama bununla neler yapabileceğinizi keşfetmeyi size bırakıyorum. Ayrıca isterseniz galerinizden ona fotoğraf gönderebilirsiniz. Sadece artı butonuna tıklayın. Hatta bir görsel de oluşturabilirsiniz. Düşünme seçeneğini seçebilirsiniz. Böylece ChatGPT biraz daha uzun düşünecek ama daha iyi bir cevap alacağız. Hadi şimdi galerimizden ona bir fotoğraf göndermeyi deneyelim. Ona tam erişim izni verelim.
Ve örneğin bu fotoğrafı gönderelim. Şimdi bunu seçelim. Ayrıca bir açıklama da ekleyebiliriz. Yani ona örneğin bu fotoğrafa benzer bir fotoğraf oluşturmasını söyleyebiliriz. Hadi bunu yapalım. Hadi yapalım. Tamam, belki şöyle bir şey olabilir. Şimdi bu fikri biraz daha düşünelim ve nasıl ilerleyeceğimize karar verelim. Gönderelim. Yani hazırladığımız şeyi iletelim. Ve bence bu her an tamamlanmalı. Çünkü sürecin hızlı ilerlemesi önemli. Biraz zaman alabilir çünkü biliyorsunuz fotoğrafı oluşturması gerekiyor. Fotoğrafın oluşturulması için sistemin gerekli işlemleri yapması ve uygun bir görsel üretmesi gerekiyor. Bu nedenle işlemin tamamlanması için biraz beklememiz gerekebilir. Bittiğinde görüşürüz. Tamam. Şimdi fotoğraf oluşturuldu. Gerçekten çok benzer olduğunu görebilirsiniz. Ama bu sefer tilki yerine bir maymun var. Tabii isterseniz bunu galerinizde kaydedebilirsiniz. Yani her şey başarılı bir şekilde tamamlandı. Ayrıca ChatGPT kendi başınıza denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tabii ki bunun sadece iPad'de olmadığını unutmayın. Ayrıca PC, Android, yani neredeyse her cihazda da mevcut. Şimdi tekrar Apple Intelligence ve Siri'ye dönelim. Bu ChatGPT'di. Size nasıl yükselteceğinizi gösterdim. Bir diğer güzel özellik ise örneğin notlarda ChatGPT ve Apple Intelligence'ı kullanabilme imkanı. Mesela genişletmek için. Örneğin yazı yazmak için bu uygulamayı kullanabiliriz. Mesela şimdi yeni bir not oluşturalım. Yeni bir klasör de oluşturabiliriz. Ve bu klasörün içine yeni notlar ekleyebiliriz. Böylece farklı konulardaki notlarımızı daha düzenli bir şekilde saklamış oluruz. Şu anda ise çizim yapmak istemiyorum. Yani herhangi bir şekil veya resim çizmek yerine sadece yazı yazmak istiyorum. Çünkü bazen düşüncelerimizi ya da planlarımızı en iyi şekilde ifade etmek için yalnızca metin kullanmak yeterli olabilir. Bu nedenle şu anda sadece yazı yazmaya odaklanacağım ve çizim özelliklerini kullanmayacağım. Tamam, şimdi burada bu simgeyi görebilirsiniz. Ona tıklayarak yazma araçlarına ulaşabiliriz. Burada yapay zeka, düzeltme, yeniden yazma gibi işlevlerimiz var. Metni daha samimi veya profesyonel yapabiliriz. Kısaltabilir, özetleyebilir, anahtar noktaları seçebilir, düzenleyebilir, listeye dönüştürebilir ve tablo oluşturabiliriz. Eğer Compose seçeneğine tıklarsanız ChatGPT ile bir metin oluşturabilirsiniz. Ne yazmak istediğinizi tarif edin ve ChatGPT sizin için bunu oluşturacaktır. Şimdi bu işlevi kullanalım. Basitçe ona dokunun ve diyelim ki herkesin kullandığı bu güzel icadın, arabanın tarihi hakkında bir makale istiyoruz. O halde ChatGPT'ye bunu yapmasını söyleyin. Yani örneğin arabanın tarihi hakkında bir makale yaz, yazın ve gönderin. Şimdi onun bunu oluşturması gerekiyor. Bu işlem biraz zaman alacak. Ancak sadece sabırlı olun ve bekleyin. Evet, hala devam ettiğini görebilirsiniz. Çünkü elimizde güzel bir makale var. Tamamen oluşturulana kadar bekleyelim. Tamam, burada sol tarafta bu metinle yapabileceğiniz önerileri görebilirsiniz. Şu anda sol tarafta yer alan bu bölümde mevcut metin üzerinde gerçekleştirebileceğiniz çeşitli öneriler ve seçenekler listelenmiş durumda. Ama şimdi bunu kapatalım. Ardından her şeyi seçelim. Evet, işte böyle. Şimdi öneriler penceresini kapatıp tüm metni seçiyoruz. Böylece bir sonraki adım için hazır hale getiriyoruz. Tamam. Şimdi AI simgesini seçelim. Şimdi değişikliğinizi açıklayabilirsiniz ama başka bir özelliği kullanalım. Örneğin bunu daha profesyonel hale getirelim. Tekrar oluşturulacak. Bu yüzden beklememiz gerekiyor. Tamam, kaydetmek isterseniz bu butona tıklayın. Ve şimdi örneğin şunu deneyelim. Biraz kısaltalım. Yani metni kısaltmayı deneyelim, ardından gönderelim ve tekrar oluşturulmalı. Önceye göre çok daha kısa oldu. Eğer kaydetmek isterseniz bu butona tıklayın. Oldukça kolay bir şey. Gerçekten de basit bir işlem. Yani bu şekilde kullanabilirsiniz yapay zeka yazımı. Ve size göstermek istediğim son şey ise Playground oyun alanı. Sadece açın, devam ete tıklayın. Ve şimdi burada bir görseli tarif edebilir veya bu listeden bir öneri ekleyebiliriz. Ve örneğin kendi yapay zeka fotoğrafımızı oluşturabiliriz. Görseli tarif edelim. Ne oluşturmak istediğimizi yazalım. Mesela bir sörf tahtasında bir kedi diyelim. Bir plajda buna benzer bir şey. Tamam. Gönderelim. Gördüğünüz gibi görsel zaten oluşturuldu. Tabii ki bu fotoğrafa daha fazla öneri de ekleyebiliriz. Mesela astronot bir kedi olsun diyelim. Ve şimdi üzerinde bir astronot kıyafeti olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten, gerçekten harika bir şey. Hadi ona bir de beyzbol şapkası takalım. Tamam mı? Ve bunun da başarıyla oluşturulduğunu görebilirsiniz. İsterseniz galerinizden bir fotoğraf da yapıştırabilirsiniz. Hadi bununla bir şeyler yapmayı deneyelim. Daha önce kullandığım bu odağı kullanalım.
Şimdi elimizde tilki ile kediyi birleştirdik ve gerçekten harika görünüyor. Eğer kaydetmek isterseniz bu düğmeye tıklayın. Tamam. Sanırım bu zaten galerimize kaydedilmiş olmalı ya da belki henüz kaydedilmedi ama bunu hızlıca kontrol edeyim. Ama önce galeriyi bulmam gerekiyor. Tamam, işte burada. Tamam, henüz kaydedilmedi. Buraya tıklayın. Tamam ve görseli kaydete tıklayın. Benim durumumda zaten oluşturulmuş bazı karakterlerim olduğunu bile görebilirsiniz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, yorum yapın ve abone olun.